Yere koyma onları. Bırak, ne yapıyorsun? Ah. Ne yapıyorsunuz siz? Hiçbir açıklama yapmadan üç çocukla beni sokağa mı atacaksınız?
Açıklamayı ben yapayım istersen Nesli.
Sizin burada ne işiniz var Özlem Hanım?
Ben Nesli'nin yakın arkadaşı ve avukatıyım. Kızınız maalesef hırsızlık yapmış.
Ne?
Nesli'nin kolyesini çalıp satmış.
Ne diyorsunuz siz? Ha, Bedriye böyle bir şey yapmaz. Bedriye asla böyle bir şey yapmaz.
Şahidim var Gülperi.
Ne olmuş? Çalarken mi görmüş? Ben kızımı tanıyorum. Bedriye böyle bir şey yapmaz. Ya mümkün değil, yapmaz.
Yeterince dinledik seni de çocuklarını da. Günlerdir senin yüzünden bu apartman hop oturup hop kalktı. Artık bitti.
Bırak şunu ver.
Zaten iki işte çalışacaksın diye sigortan da yok. Hiçbir yasal bağımız yok. Şimdi şu eşyalarını da baş belası çocuklarını da al git. Derhal.
Senin gibi ucuz bir kadını anca böyle ucuz bir oyunla vurabilirdim. Sana da bu yakışır. Sakın beni hafife alma Gülperi.
Ah Gülperi ah. Ah böyle olmamalıydı.
Kurul karar verdi. Şu anda yapacak bir şey yok.
Ne istiyorsunuz? Bu kış günü çocuklarımı sokakta mı yatırayım? Bunu mu istiyorsunuz?
Benim de içimi parçaladın Gülperi ama yeter. Ağaç yaşken eğiliyor işte. Çocuklarına daha ilgili olmalıydın. Bizim de çocuklarımız var Neslihan'la. Ama hırsızlıkmış, uyuşturucuymuş anca filmlerde görürler.
Bakın Özlem Hanım. Benim çocuklarım iyi niyetli çocuklar. Onların kimsenin malına da öğüdüne de ihtiyaçları yok. Siz Bedriye'yi çağırdınız mı, konuştunuz mu ne oldu ne bitti diye? Kim o kuyumcu kim? Gelsin, gelsin buraya. Bedriye, siz ben bir araya gelelim bakalım ne olmuş, ne etmiş anlatsın.
Bak, biz polise gitmeden bu işi halledelim istiyoruz. Ama sen büyütüyorsun.
Benim kızım hırsız değil. Kimsenin malına el uzatmaz o. Hayır, onun hamurunda yok. Asla böyle bir şey yapmaz, asla.
Koca kadın yalan mı söyleyeceğim? Senin kızın aldı kolyemi çıktı gitti.
Neslihan Hanım'a teşekkür etmen gerekiyor. Böyle bağırıp çağırman değil. Eğer o şikayetçi olursa bu kızının siciline de işlenir.
Ben de sizleri okumuş, görmüş, geçirmiş, kaliteli insanlar olarak görüyordum. Yanılmışım.
Bu kadarı da fazla olmadı mı komşu? Yani sayende ayıp etmiş olduk hepimiz.
Oh! Niye geldiniz? Yetmedi mi canımı acıttığınız?
Bak canım, benim seninle kişisel bir problemim yok. Dinlersen anlatırım. Böylece kafanda bir soru işareti kalmaz.
Evet, buyurun.
Bir bardak su alabilir miyim zahmet olmazsa?
Tabii. Mutfakta bardak kaldıysa getireyim.
Neslihan Şeyma'nın en yakın arkadaşı. Peki sen Şeyma kim biliyor musun?
Kadir'in eşi?
Evet. Kadir'in çok aşık olduğu, ömrünü onu mutlu etmeye adadığı eşi.
Kadir'le Şeyma bizim çevremizin gözde çiftiydi. Evliliğe aşkları hiç yenilmemişti. Ta ki sen ortaya çıkana kadar.
Biz Kadir'le sadece dostuz.
Dışarıdan hiç öyle algılanmıyor ama bilmek istersen.
Asla, bakın asla sizin ima ettiğiniz gibi bir şey yok aramızda.
Her gün evlerinde kavga var Gülperi. Kızları Artemis bunalımda. Kaç kere evi terk etmiş annemle babam boşanıyor diye. Sen aranızda bir şey olmadığını söylüyorsun ama Şeyma her şeyi öğrenmiş. Birlikte Taşkınan'da kaldığınızı da.
Ben oraya çocuklarımı almaya gittim. Kadir benim avukatım.
Adamcağız senin yüzünden elindeki diğer bütün davaları bırakmış. Gece gündüz senin yanındaymış. Ha bir de Kadir'den 150 bin lira istemişsin.
Siz bunları nereden biliyorsunuz?
Konuşuluyor bunlar. Eski sevgiliymişsiniz değil mi?
Bunların hepsi yanlış anlama. Şeyma Hanım'a söyleyin, benden yana hiçbir korkusu olmasın. Tamam, çok teşekkür ederim. Bunları gelip bana anlattınız. Çok sağ olun. Buyurun.
Şeyma ömrünü adadı kocasına. Mesleğini bıraktı. Kadir'i mutlu etmek için kendinden vazgeçti. Şimdi sana bırakır mı kocasını? Bir düşünsene. Bir evliliği kurmak kolay mı? Bir evlat yetiştirmek. Tabii ki de iki taraf da yıpranıyor. Ama bir erkek karısından ve sorumluluklarından kaçıp sana sığınmaya geliyorsa ona kollarını açmayacaksın Gülperi. O erkeğin lunaparkı olmayacaksın. Bir kadının acısının sebebi olmayacaksın.
Yeter, haddinizi aştınız. Ben de geçmiş karşınıza bir de kendimi anlatıyorum ya. Şeyma Hanım'a söyleyin. Eğer benimle bir derdi varsa gelsin kendisi konuşsun, siz değil. Buyurun.
Söylerim.